Durdurun Erdem Bey. Ee, İtalyanca'da ga, e, şey mi, gol mü demek?
İsterseniz haberimizi giriyorum Cenk Bey mümkünse.
Girin bakayım.
Bülent Ersoy sahneye çık.
Tamam, çıkın.
Ben dedim Cenk, sen de Erdem Cenk, Cenk.
Pardon, bu radyonun içinde Cenk ve Erdem varmış, doğru mu?
Doğrudur.
Cenk ve Erdem'in içinde olduğu tek radyo programı.
Evet, e, yine bir Formula bir arabası süratinde geçen sineğinizin hemen ardından ben evet sesiyle programımızı başlatmış bulunuyorum Cenk Bey.
Evet sesiyle program başlatmak kadar saçma bir şey de yoktur zaten.
Niye Cenk Bey? E, yine bir şey yumurtladınız gördüğüm kadarıyla.
Yani evetle girmenin ne diyeceksiniz hemen girin. Haber mi var, ha, video mu var, ne var, gorgon kızlar mı var, neyse ne söyleyeceksiniz.
Hayırla mı gireyim Cenk Bey?
Patlatanak söyleyin, lafı çevirmeyin.
Gerçekten <laughs> çok ciddi ve abuk subuk bir insansınız.
Teşekkür ederim.
Sevgili dinleyiciler, e, Gorgon Girls adlı haber topluluğumuzun son bir haberini bugün sizlerle paylaşmak istiyorum müsaadenizle.
Buyurun bakalım.
Dünya seks haritası. Şu anda dünyada kimlerin seviştiğini merak ediyorsanız sorunuza cevap verecek bir web sitesi var.
Cenk Bey, merak ediyor musunuz?
Evet. Ediyorum Erdem. Şu an kimler sevişiyor?
<laughs> Dünyada. Anlıyorum, evet, gerçekten ilginç merakları olan insanlar yüzünden böyle abuk subuk siteler yapılıyor.
I just made love nokta com adlı site bir seks atlası gibi çalışıyor. Siteyi ziyaret edip biraz önce seviştim deyip haritada yerini işaretleyen kişi sayısı seksen bir bine ulaştı.
Yalnız Cenk Bey, bu insanların doğru söylediğini nasıl anlayacağız? Yani biraz önce seviştim diyen adam direkt atıyordur. Yani bence bir kamerayla veya bir görüntüyle bunu kanıtlaması gerekmektedir.
<laughs> Gerçekten çok <laughs> kanıt ve görüntü manyağı bir insansınız.
<laughs> Evet, dinleyelim.
En çok sevişen ülke olarak Polonya'nın görüldüğü siteye ülkemizden de yoğun ilgi var.
Evet. <laughs> Yani e, sanırım biraz gereksiz bir haber gibi geldi bana.
Allah.
Sizce gerekli mi?
Bana da gereksiz yani. Az önce birinin ağzının ortasına iki tane çaktım e, diye bir site açmak istiyorum.
nokta com diye, diye bir site diyorsunuz, evet.
Evet.
Ee, Ankara'dan Bülent Bey şu an telefonumuzun diğer ucunda Cenk Bey. E, efendim merhabalar.
Öyle mi?
Merhabalar.
Nasılsınız Bülent Bey?
Teşekkürler, gayet iyiyim. Sizler nasılsınız?
Ankara Ankara'dan aradığınız doğru mu, yoksa e, bizi sizi, sizi telefona bağlayan dostumuz e, bizi kandırıyor mu?
Yok, doğru. Kameraya falan gerek yok.
<laughs> Evet.
<laughs> Bakın yine kanıt çılgını Erdem Bey ile çarpıştınız.
Ama ben bu sefer Bülent Bey'e inanıyorum Cenk Bey.
Evet. Siz bu I just made love nokta com'la ilgili bir şeyler biliyor muydunuz?
Aa, gazetede okumuştum zannederim böyle bir haber. İlginç geldi ama tam da böyle bir hassas konu üzerine bağlandık.
Atıyorsunuz bence Bülent Bey.
Ee, yorum yapmayayım ben. Başkaları yapsın bu yorumları.
Olur, peki yorumsuz kaldınız. Sizin bize sormak istediğiniz bir şey var mıydı maruzat bazında?
Evet, ben bir merhaba demek istedim. Öncelikle e, burada yeni yaptığınız programda başarılar diliyorum.
Keşke deseydiniz, bağlanalı bayağı bir vakit oldu. Bağlandığınızda merhaba demeniz gerekiyordu Bülent Bey. Yani şu an merhaba diyemezsiniz diye
O
Evet, yani bağlandı,
düşünüyorum.
zaman baştan alalım tekrar.
bağlanma sürecinin ilk on beş saniyesi içerisinde merhaba demeniz lazım. Onun dışında merhaba diyemiyorsunuz maalesef kurallarımız gereği.
Anlıyorum. Onu kaçırmış olduk o zaman. Şunu sorayım.
Buyurun.
Önceden bir projeniz vardı. Bir ev içerisinde birbirinize atışarak sürekli bir şeyler yapmaya çalışıyordunuz. Belli e, kurallar çerçevesinde. O güzel bir programdı. Benim hoşuma gidiyordu.
Sağ olun ama devamlı yok.
Tekrar o tarz bir şeyler yapmayı düşünüyor musunuz o formatta?
E,
Yani Cenk Bey'in en son benim e, kendisinin bacaklarını kırmamdan dolayı e, bayağı bir hastanede yattığı için o proje noktalanmıştı. O yüzden
devamlı yenildiği için Erdem Bey e, pes etme kararı aldı ve bu kararını bana bir genelgeyle bildirdi.
e, dolayısıyla o projeyi yapmamız mümkün değil ya.
Anladım. Biraz
Aramız bozuluyor.
anladım. E, ilk ne zaman tanışmıştınız onu da merak ediyorum.
Evet.
Yani ne kadardır beraber?
E, ilk ilk tanışmamızı ben hatırlamıyorum ama dördüncüsü bin dokuz yüz seksen dokuz yılındaydı.
Kaç sene oldu?
yirmi bir yıl oldu.
Erdem Bey atmayın, ilkini hatırlamıyorsanız dördüncüsünü de hatırlayamazsınız.
<laughs> Niye Cenk Bey, o daha yakın?
Hayır değil işte.
Öyle mi?
Çünkü ilkini hatırlamıyorsunuz. Bu durumda birden saymaya başlamamış olabilirsiniz.
<laughs> Anlıyorum. Evet, teşekkür ediyoruz Bülent Bey. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim.
İyi akşamlar
İyi
İyi akşamlar,
efendim.
akşamlar.
sağ olun.
Sağ olun. Bıttıdıt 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 bıt. Cenk Bey, şu telefonunuzu hoparlörün yanından çeker misiniz? Bıttıdıt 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 bıt bıttıt.
Son las siete horas cuarenta y tres minutos P M.
Cenk Bey bir yerinde Quentin dedi. Quentin e, Tarantino.
Quentin Tarantino dedi Erdem Bey, yani on dokuzu kırk üç geçiyor.
Aa, Quentin Tarantino'sun manası o muymuş Cenk Bey?
İspanyolca'da oymuş, evet.
İyi ki e, her dilde saati söyleyebilen bir dostunuzu yakalamışsınız Cenk Bey.
Evet, bazen Erdem Bey e, saati böyle başka dillerde duyasım geliyor. E, böyle bir hobim var.
İnsan saati her dilde duymak ister zaten Cenk Bey.
Evet.
Evet sevgili dinleyiciler, programımızın nihai nahiyesine nail olmanıza çok e, az bir zaman kalmışken biraz e, sevgili anketimizden dem vurmak istiyorum Cenk Bey. Bugün hangi tür müzikten e, haz ediyorsunuz şeklinde, haz edersiniz şeklinde bir e, anket sorumuz vardı ve çoğunluk rock e, adlı ilk seçeneği işaretlemiş.
Haz edersiniz. Evet.
Bence ilk seçenek olmasından dolayı böyle bir e, rakam olabilir Cenk Bey.
Tabii ki buna e, ankette ilk gördüğünü işaretle sendromu adını veririz. E, kişiler bütün şıkları okumadan hemen A diye cevabı yapıştırırlar. Bu özellikle çoktan seçmeli Ö S S gibi sınavlarda e, insanların başına büyük dert açar.
Bir de ilkinden sonraki şeyler, okunacak şeyler çok uzunsa aman şimdi kim okuyacak o kadar şeyi, A'yı işaretleyeyim olsun bitsin e, diye düşünen pek çok e, üniversite öğrencisi şu an e, üniversitelerden mezun oluyor Cenk Bey.
Evet. Evet. O yüzden e, üniversite kurslarında ilk öğrettikleri şey budur. Hemen ilk gördüğünüzü işaretlemeyin, Allah kahretmesin.
<laughs> Evet, e, onun dışında yine e, yüksek oy alanlardan dem vurayım. Mesela Slovakça sözlü hafiften batı müziği e, bazı bir şeyimiz vardı, seçeneğimiz vardı.
Evet, bu cevabı işaretleyenler de ben diğerlerinden farklıyım. Ee, beni diğer sürüdekilerle aynı kefeye koyamazsınız. Ben çılgın biriyim şeklinde düşünen dostlarımız.
Çılgınım ben, e, çok farklı bir insanım dediğiniz gibi böyle düşünüyor ve yüzde on beş e, bazında bir yüzde on altı olmuş bir oy vermişler.
on altı olmuş.
Ve e, yine yüksek oy alanlardan bir tanesi de oyun havaları ve köçekçe <laughs> seçeneği Cenk Bey.
Evet. Bu da e, topraklarımın e, müziğinden asla vazgeçmem. İnsan önce kendi müziğini bilmeli, daha sonra e, başka müzikleri dinlemeli.
Ben bu topraklara aşığım.
E, global düşün ama yerel davran şeklinde düşünen bir e, kişi topluluğu bunlar.
Evet, yani bunlar, bu tarz dostlarımız aynı zamanda şöyle bir İstanbul'un dışına çık bak neler var, Anadolu'ya gittim insanlık nasıl değişiyor falan gibisinden.
Evet, sen Fransa'ya gittin de Kıyıköy'e gittin mi e, şeklinde e, kişilere soru soran dostlarımız.
Peki Cenk Bey, yine sizin tahlilini yapmanız için yine yüksek bir oy...
Onun tahlili biraz zor, e, makineler dolu, onun tahlilinin sonucunu yarın vereyim isterseniz.
<laughs> Onu zaten sormuyorum Cenk Bey, onu siz yarın falan söylersiniz, o özel.
Hayır, onu sormuyorum. Tamam, sağ olun.
<laughs> Sormak istediğim e, R and B. <laughs> R and B yüzde altı oy almış Cenk Bey. Bu e, R and B ve hip hop da yüzde beş oy almış.
Evet.
Mesela hip hop ben daha çok bekliyordum. Yani dinleyici, yani şu an gençler arasında çok moda bir e, dinlem diye düşünüyorum hip hop.
Hip hop nereden bey? Hiç zannetmiyorum yani e, müziğin üzerine konuşan dostlarımızı dinlemek oldukça sıkıcı bir şeydir.
E, R and B hakkında ne diyorsunuz? Bunlar ne tür dostlarımız? Yani nasıl, nelerden hoşlanırlar?
R and B'yi işaretleyenler mi?
Evet.
Bu dostlarımız da Erdem Bey, ben e, Amerikalı gibi bir şeyim. E, Rhythm and Blues, ben zaten e, şeyde doğdum, Amerika'nın Delta Blues kısmında doğdum. Buna bir de ritim ekledim miydi o işte tam benim havam şeklinde düşünen biraz ecnebi dostlarımız.
Ve vaktiyle Cosby Show'dan haz eden, değil mi Cenk Bey?
Evet.
Ee, orada da çünkü caz maz falan bir şeyler çıpırdatıyorlardı sanırım.
Pop, rock, jazz değil mi?
Evet. <laughs> E, dolayısıyla anketimiz bu minvalde devam ediyor. Tabii diğer anketlerimiz de devam ediyor sevgili dinleyiciler. Onları da e, Power F M nokta com nokta tr'de Cenk Erdem ana sayfada bulabilirsiniz. Ve bu anketimize de sürekli oy kullanımına devam edebilirsiniz.
Evet, bu arada Google'den de buzzer diyenler hala buzzer diyor Erdem Bey.
Bazırdasınlar Cenk Bey, merak etmeyin.
Üstelik bugün de günlerden buzzer testi.